Türkiye'nin önemli tarım kentlerinden Konya'da bağ bozumu başladı. Gözler lezzetli bir geleneğin merkezine çevrildi. Hadim'in gök üzümü diğer üzümlerden farklı olarak güneş altında değil, gölgede kurutuluyor. Bu yöntem sayesinde üzüm adını aldığı yeşil rengini kaybetmeden kuruyabiliyor. Bölge halkı bu özelliğiyle gök üzümü Torosların yeşil altını olarak tanımlıyor. Kuruduktan sonra tek tek ayıklanıp sınıflandırılan gök üzüm özellikle kış aylarında enerji verici bir atıştırmalık olarak tüketiliyor.
Birazcık zeytinyağı döktüm. Çok kaynatmayacağım. Çok soğuk da olmayacak. Batırmamızın özelliği o. Kölgede kurutacağız. Yeşil olmasının özelliği bu. Çok zahmetli. İğne oyası gibi böyle bağdan kestik geldik. Tekrar burada uğraşıyoruz. Çatıya asıyoruz. Tekrar kuruyunca tek tek ayıtlıyoruz. Üçe ayırıyoruz. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü olarak çöpünü ayıtlıyoruz. Çok zahmetli bir iş bu.
Bağlardan toplanıp evlerin tavan arasında kurutulduktan sonra zümrüt rengini andıran, kendine özgü aromasıyla gök üzüm ve gölge kurusu olarak da tanınan yeşil kuru üzüm, bölgenin temel geçim kaynaklarından birini oluşturuyor.
Geçim kaynağımızın %80'i bundan. Bu üzüm bir başka köyde bulunmaz. Başka bir yerde bulunmaz. Sadece Yağcı köyüne aittir. Ve de lezzetli bir üzümdür.
Gök üzüm taze olarak kilosu 100 lira civarında ilçede satışa sunulurken yaklaşık 5 kilo yaş üzümden 1 kilo kuru üzüm çıkıyor.